Selam arkadaşlar. Bugün Watsons'tan almış olduğum bu glossları sizinle birlikte deneyeceğiz. Sizden önce sadece bunu denedim. Çünkü ambalajlaması o kadar güzeldi ki, şöyle ters tuttumdur. Ambalajlaması o kadar güzeldi ki çok merak ettim. Hemen açmak istedim. Açtım, size de göstereyim. Bu ne? Bu çok güzel değil mi? Bu bence herkesin çantasında olması gereken bir balm. Böyle kokusu zaten efsane de. Hani rengine geleceğim. Bak şimdi. Böyle dudakta durdukça kendi kendine pembeleşiyor. Gösteriyorum. Bak. Gördün mü? Allah, o kadar güzel ki. Bir de öyle parlıyor öyle kendisi yalandan. Yumuşacık bir dokusu var. Gerçekten buna puanım on üzerinden dokuz. Çünkü çok güzel ve çok ekonomik. Sıradaki ürünümüz bu. Bunu aşırı derecede övdü. En çok satan rengin bu olduğunu söyledi gloss'un. yüz T L'ydi galiba. doksan dokuz T L yani. Şimdi bunu açacağım, geleceğim. Çok zor biliyorsunuz bunları açmak. Hemen açıp geliyorum. Açtım geldim arkadaşlar. Şimdi deneyeceğiz. Aa, bu da güzele benziyor. Bir dakika. Pembe kaldı tabii altta. Ama bunda kokusu çok güzelmiş. Oo, gerçekten güzel. Yakma hissiyatı falan yok bunun yani. Öyle şişirenlerden değil. Düz bir gloss ama çok güzelmiş. Buna da on üzerinden dokuz vereceğim. Çok güzel. Bak bir. Bir de altında dudakta pembe kaldı yani. Onun, ona rağmen böyle biraz, ay çok beğendim. Şimdi diğerini açacağım. Sıradaki rengimiz bu arkadaşlar. Yine aynı markanın değişik pembesi. Az öncekini kolay açtım. Ama açıp geliyorum bir dakika. Açtım geldim arkadaşlar. Şöyle rengini önce yakından göstereyim. Ay. Ay bu da çok güzel oldu. Biraz bol sürelim. Uf, bu ne? Ay çok tatlı. Böyle şeftali tonlarında. Bu ne? Bunlar niye bu kadar güzel? Kız bana ilk sattım bunları. Bu da çok güzel. Buna da puanım on üzerinden dokuz. Şimdi diğerini açıyorum. Ve o gloss. Dudak yakan dudak mıydı neydi işte. Dudaklarımızı şişiriyormuş falan. Bunu deneyeceğiz. Ama ben yine bunu açıp geliyorum. Açtım arkadaşlar. Bu N Y X'in bu dudak dolgunlaştırıcı özelliği olan, fena olan gloss'unu deneyeceğiz. Yakıyor mu? Henüz yakmadı. En pahalısı bu, bu arada. Ay şurada yara varmış. Orayı yaktı.
Aldığım ürünler arasında en pahalısı bu. Ne kadar diğerlerinden daha etkili çok merak ediyorum. Hmm, güzel. Hmm, yakıyor. Bu bayağı yakıyor. <laughs> Hmm. Biraz bekleyelim, şiş çekmiş. Bekleyip de geleyim. Arkadaşlar yaklaşık altı yedi dakikadır bekliyorum. En fazla bu oluyor. Yanması biraz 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 biraz. Yanması biraz biraz azaldı. Yani alınabilir mi? Alınabilir ama galiba ben rengini sevemedim bunun ya böyle. Rengini sevemedim. Ama gerçekten dudakları şişiriyormuş. Diğerini açacağım. Sıradaki gloss en ucuzu elli dokuz T L'ye aldım. Onu bir dakika göstereceğim şimdi. Ben yine açıp geliyorum. Bu arada az önceki gloss'u puanlamayı unuttuk. on üzerinden bence yedi. Şuna bakacağım. En uygunu demiştik. Şöyle göstereyim size de. Ay bunun kokusu çok güzel. Ama fazla parfüm kokuyor sanki böyle. Gelmiyor ki fırçadan. Bakayım. Bir şey söyleyeyim mi? Şununla şunun arasında sadece tonaj farkı var. Nerede o? Şuraya koymuştum. Tonaj farkı var. Bu yüz T L, bu elli dokuz T L. Ve bu daha güzel. Ya bu. Gidin alın. Bu indirimdeymiş zaten. Gerçekten hepsinden daha güzel oldu gibi geldi. Baksana. Ay gerçekten bu çok güzel. Buna bayıldım. Ay biraz daha süreyim bak şunun üstüne. Bak, bu kadar ya. Bak yemin ediyorum elli dokuz T L olan hepsinden çok daha güzel. onda on bu. Baksana ışıl ışıl ya. Neyse hemen bir tane daha açacağım. Ve son olarak aynı markanın şeffaf gloss'u yüz T L'ye aldığımız. Bundan pek bir şey beklemiyoruz tabii. Yani bu standart bir şeffaf gloss ama dur açıp da geleyim. Ve son olarak şeffaf gloss'umuzu deniyoruz. Bu dümdüz bir gloss zaten. Altında tabii pembe de kaldı, sim de kaldı. Çıkmıyor. Şöyle göstereyim. Yani gloss. Buna da on üzerinden dokuz diyelim. Çünkü zaten pek bir işlevi yok. Standart bir gloss. Rujların üzerinde sürebilirsiniz. Neyse bu kadar ürün deneme videom. Bu part bir olarak düşünün. Birçok ürün aldım ama yanıma sadece bunları almışım. Part ikide görüşürüz ve size birkaç sürprizim olacak. Beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Bay bay.